Elçin'in Düşünceler Bahçesi Podcast'inin değerli konukları, bahçeme kısa bir sohbet için tekrar hoş geldiniz. on iki Şubat iki bin yirmi beş, yani dün podcast'ımın birinci doğum günüydü. Bu, e, kaydı aslında dün yapabilmek istedim fakat bazı aksiliklerden dolayı maalesef mümkün olmadı. Gene de bunu sizinle kutlamak istedim, sizinle paylaşmak istedim. Bu bir yıl içerisinde hem kendim hem de konuklarımla beraber güzel bölümler çekmeye çalıştım. Sürçülisan ettiysem affola diyorum. Bu sohbet ve podcast formatı bir bakıma benim için bir çocukluk hayaliydi. Oprah Winfrey gibi insanlar henüz bu tip programlar yapmaya başlamamışken değişik konularda konuklar ağırlamayı, sohbet programları yapmayı düşleyen bir çocuktum. Tabii birçok düşümün yanı sıra. Sağ olsun YouTube bunun için bir platform yaratmış oldu. Ben de bu isteğimi gerçekleştirmeyi bir zamandır istiyordum. Ancak eyleme geçmek konusunda sürekli bir erteleme içindeydim. Fakat hiç unutmuyorum, on iki Şubat iki bin yirmi dört günü bir arkadaşımla yaptığım bir konuşmanın sonunda o gece podcast konusunda hiçbir teknolojiden anlamamakla birlikte küçük bir araştırma yaptıktan sonra Spotify'da ilk bölümü sesli olarak kaydetmeyi karar verdim ve küçücük dolabımın içine girip telefonla ilk bölümü kaydettim ve Spotify'da yayınlamayı başardım. Ancak asıl konu şu ki, geçen sene on iki Şubat'ta arkadaşımla yaptığım konuşma sırasında artık aksiyon alma zamanının geldiğini ve yarını dahi beklememem gerektiğini kesinlikle anlamış olmamdı. Bunun altında yatan en büyük motivasyonlardan biri de sevgili Doktor Emine Aktunç Demirbaş hocamın bilişsel yenilenme metoduyla o günlerde çalışmaya başlamış olmam ve bu çalışmalar sürecinde aksiyona geçmemin gerekliliğine dair bir uyanışın başlamış olmasıydı. Ayrıca kendi numerolojik okumamı yaptıktan sonra da kendimle daha samimi bir yüzleşme yapabilmiş, yetenek ve potansiyellerimden daha fazla kaçmadan hangi konularda derhal harekete geçmem gerektiğini daha net anlayabilmiştim. Başlatmak istediğim podcast'imde insan varoluşunun sonsuz boyutlarından bahsedecek ve ilgi duyduğum alanlarda çalışmalar yapan kişileri de konuk etmeye çalışacaktım. En önemli karar ise düşünce ve istek boyutundan çıkıp artık bahanelere sığınmayıp bir aksiyon almaktı.
Çünkü daha önce bir takım bölümlerimde de anlattığım gibi potansiyel enerjinin kinetiğe dönüşmemesi ne yazık ki vücutta ve ruhsal yapımızda ağırlıklara ve en nihayetinde de hastalıklara neden olabiliyor. Ben de bu konularda onlarca kitaplar okumuş, eğitimler, sertifikalar almış olan birisi olarak artık aksiyon vaktinin gelip geçmekte olduğunu anlayarak uygulamaya geçebildim. Bu çıktığım podcast yolculuğunda kanalıma üye olarak destek olanlara, bölümleri paylaşanlara, dinleyenlere, önerilerde ve yorumlarda bulunanlara binlerce kere teşekkür ederim. Ayrıca beni kırmayıp, zaman ayırıp podcast'ime konuk olan değerli katılımcılara da çok teşekkür ederim. Birbirinden renkli konuklarım oldu bu bir yıl boyunca. Evet, bakalım kimleri konuk etmişim. Şöyle kısaca bir özet yapmak istiyorum. Biyoenerji ve bilinçaltı terapisti ve eğitmen sevgili Emre Gündoğan hocamla iki kere çok güzel bölüm yaptık. Emre hocamla ikinci yaptığım bölümde metafor terapi üstüne konuşmuştuk ve ben bu eğitimi o vakit alıp almamak konusunda biraz tereddütlü olmama rağmen o bölümü daha yaparken bu eğitimi almaya karar verdim. İyi ki de vermişim. İnanılmaz güzel, verimli bir eğitim oldu ve gururla söyleyebilirim ki uyguladığım diğer tekniklerin yanına bu çok değerli tekniği de ekledim ve derhal uygulamaya da başladım. Şu ana kadarki tecrübelerimden şunu söyleyebilirim. Jung öğretileri temelli bu çok etkili bilinçaltı yöntemi gerçekten çok güçlü ve güzel sonuçlar veriyor. Gene ilk bölümlerden bir tanesi Stanford Şefkat Elçisi, yazar ve eğitmen sevgili Didem Ergin'le yaptığım sohbetti. Spotify'da böyle bulabileceğiniz bu bölümde Didem'le öz şefkat üstüne harika bir sohbet yapmıştık. Bunu ne yazık ki YouTube'a yükleyemedim. Fakat Spotify'ı kullanıyorsanız gene Elçin'in Düşünceler Bahçesi adı altındaki podcast'imde Didem'le olan bölümümüzü de dinleyebilirsiniz. Wim Hof metodu sertifikalı eğitmeni İzzet Murat da konuğum olmuştu. İzzet Murat çalışmalarına Türkiye'de büyük bir başarıyla devam ediyor. Umarım kendisini takip ediyorsunuzdur Instagram'dan. O zaman sizinle bütün bilgilerini paylaşmıştım. İzzet iki bin yirmi dört içerisinde birçok güzel nefes kampları düzenledi. Hem ismini hem de Wim Hof yöntemini daha da duyurdu, daha da yaygınlaştırdı. Sohbet sırasında İzzet'in T E D Ankara Koleji mezunu olduğunu öğrenmek de benim için güzel bir sürpriz olmuştu.
Podcast'imin konuklarından bir tanesi de Houston'a kısa bir süre önce yerleşmiş olan genç opera ve tiyatro sanatçısı Onur Çiftçi'ydi. Onur'la yollarımız Onur'un ve Houston'da meslektaşım olan emlak danışmanı Volkan Çivi'nin birlikte başlattıkları Turkish Acting Club yani Türk Tiyatro Grubu'nda kesişti. Tabii çocukluk hayallerimden ve aşklarımdan bir tanesi olan tiyatro oyunculuğu da böylece hayatıma yeniden girdi iki bin yirmi dört yılında. Bunun için de buradan hem Onur'a hem Volkan'a tekrar teşekkür etmek istiyorum bu değerli girişim için. Onur'la hem kulübümüzü tanıtan hem de onun sanat kariyerini ve tiyatroyu konuştuğumuz çok güzel bir yayın yapmıştık. Bu arada bu konuda biraz güncelleme vermek istiyorum. Özellikle de Houston'daki takipçiler için. Grubumuz birinci yılını bu geçtiğimiz Ocak ayında tamamladı ve Türkçe bir oyun sahnelemek üzereyiz Houston'da. Sadık Şendil'in yazdığı Kocamın Nişanlısı isimli komediyi iki bin yirmi iki, pardon, yirmi iki Şubat iki bin yirmi beşte University of Houston'da sergileyeceğiz inşallah. Oyunu duyurduktan sonra biletler yaklaşık on gün içerisinde tükendi. Bu da bizi çok ama çok mutlu etti. Müthiş heyecanlandırdı. Büyük bir gayretle, büyük bir özveriyle çalışıyoruz. Amatör tiyatronun ne kadar emek isteyen, ne kadar özveri isteyen bir uğraş olduğunu böylece tekrar hatırlamış oldum. Çünkü en son yirmili yaşlarımda uğraşmıştım tiyatroyla. Uzun bir aradan sonra ellili yaşlarımda tekrar kısmet oldu bir sahnede yer almak. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. iki bin yirmi üçte iki bin yirmi dört hedeflerin arasına podcast başlatmak ve bir grupla tiyatro yapmak diye iki hedefi de koymuşum. Ee, henüz ortada böyle bir grup dahi yokken demek ki enerjiler artık bulutlar gibi kümelenmiş, zamanı gelmiş. Evet, e, başka kim konuk olmuştu bana? Tiyatro demişken hemen buradan Naci Aslan'a geçiyorum. Oluşum Drama Enstitüsü kurucusu, yaratıcı drama eğitmeni, tiyatro oyuncusu ve yönetmeni eski dost Naci Aslan. Oluşum Tiyatrosu'nun, yani benim gençlik yıllarında içinde bulunduğum tiyatro grubunun kurucusu Naci Aslan'la özellikle yaratıcı drama eğitimi, dramanın kullanım alanları konusunda çok ama çok kapsamlı bir sohbet ettik. Bu arada o konuşmada bahsetmediğimiz e, fakat bu parantezde belirtmek istediğim bir konuyu da hatırlatmak istiyorum. Türkiye'nin en sevilen oyuncularından sevgili Binnur Kaya da eğer yanılmıyorsam tiyatroya bu grupla başladı. E, bu oyunculuk e, kariyerine bu grupla birlikte başladı. E, kendisinin ben bu kadar ünlendiğini e, Amerika'da yaşarken yıllar sonra öğrendim ve gördüm ki tatlılığından ve mütevaziliğinden hiçbir şey kaybetmemiş.
Bilişsel yenilenme metodu uygulayıcısı ve danışmanı yakın arkadaşım olan Zeynep Erdoğan'a da bana konuk olduğu için teşekkür ederim. Zeynep'le sevgili Emine Aktunç Demirbaş'ın geliştirmiş olduğu ve ikimizin de uygulayıcısı olduğu bilişsel yenilenme metodu hakkında güzel bir sohbet yapmıştık. Zeynep'le birlikte bir takım projelere de belki ileride imza atmayı ümit ediyoruz. Houston'a gene yakın zamanda yerleşen ödüllü milli bilardo sporcumuz Eylül Kibaroğlu'yla da yine çok keyifli bir sohbet yaptık. Eylül başarılarına başarı katmaya Amerika'da devam ediyor. Eylül'e de başarılarının devamını diliyorum. Hem de tekrar bana konuk olduğu için teşekkür ediyorum. Sevgili Serap Tınazlar'la da çok keyifli bir sohbet yapabilmiştik. Theta Healing ve telkin danışmanı Serap'la samimi, kendisi gibi rengarenk bir sohbet yaptık. Bilinçaltımızın bizi ne kadar etkilediği konusunda örneklerle sizleri bilgilendirmeye çalıştık. Serapcığım, sana da tekrar teşekkür ediyorum güzel katkılarından dolayı. Aynı zamanda beni numeroloji konusunda desteklediğin ve yüreklendirdiğin için de ayrıca sana çok teşekkür ederim. Türkiye Orta Doğu Amme İdaresi'nde yıllar önce kamu yönetimi master'ı yaparken sınıf arkadaşım olan doktor ve şair ve müzisyen kadim dost Dadal Günçe de konuğum olmuştu birkaç ay önce. Dadal'la da sevgili rahmetli babası Ergün Günçe'nin şiiri hakkında konuşmuştuk. Çok yakın, çok samimi, müthiş duygusal, harika bir sohbet olmuştu bu. Bu arada on iki Şubat Ergün Günçe'nin de doğum günüymüş. Buradan bir kez daha rahmet diliyorum kendisine. Umarım siz de bu bölümden sonra bu kıymetli şair ve akademisyeni daha yakından tanıma fırsatı buldunuz ve belki de şiirlerini merak edip alıp okudunuz. Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden çıkan Türkiye Kadar Bir Çiçek isimli kitapta toplu şiirlerini bulabilirsiniz. Bir diğer renkli konuğum Almanya'da yaşayan Haruki Murakami Art YouTube kanalı kurucusu, kısa film yapımcısı ve dijital artist Salih Yayar olmuştu. Salih'le yolumuz Facebook Murakami fan sayfasında kesişti. İkimizin de hayranı olduğu Haruki Murakami ve kitapları hakkında çok heyecanlı bir yayın yaptık.
Salih'in kendi YouTube kanalında Murakami kitaplarının kısa filmlerini bulabilirsiniz. Kendisini lütfen takip ederek destekleyelim. Büyük bir özveriyle ve adanmışlıkla sürdürüyor bu faaliyeti ve gerçekten çok güzel, yaratıcı işler çıkartıyor Salih. Salih, sana da teşekkür ederim tekrar katıldığın için. Ayrıca Salih'le yaptığım yayın şimdiye kadarki tek İngilizce podcast bölümümdü. Bunları da artırmayı ümit ediyorum önümdeki dönemlerde. Yeni yılın ilk konuğu ortaokul ve lise arkadaşım, kadın doğum uzmanı doçent doktor Ayça Yorgancı oldu. Sevgili Ayça ile kadın beden ve ruh sağlığı, gebelik, menopoz konularında oldukça detaylı bir sohbet yaptık. Ayça'ya da buradan tekrar katıldığı için teşekkür ediyorum ve kendisini tekrar konuk etmeyi ümit ediyorum. Söz konusu kadın ve kadın bedeni olunca daha konuşacak çok şeyimiz var. Bunun dışında tabii kendim de bir takım bölümler yaptım. Özellikle de nöropsikoterapi sertifikası aldıktan sonra bu konuda sizlere basite indirgeyerek bilgiler vermeye çalıştım. Beyin, beden, ruh ve nefes bağlantısı, bunların hep birlikte nasıl çalıştığı ve dinamikleri hakkında anlaşılır bir dilde bölümler yapmaya çalıştım ve bunlara devam etmeye de çalışacağım ve mümkünse tabii ki bu konuda konuklar da alacağım. Bir yoga eğitmeni olarak beyin, beden, nefes farkındalığının önemini ne kadar vurgulasam gene de azdır dostlar. O yüzden bu konuda hakikaten daha çok bölüm yapmaya gayret edeceğim. Çakralarımızın çalışma sistemi hakkında, özellikle de kök çakra hakkında çok detaylı birkaç bölüm yapmaya çalıştım. Bunun dışında numeroloji danışmanlığı nedir? Bilişsel yenilenme danışmanlığı nedir? Bunlar hakkında daha detaylı bilgiler vermeye çalıştım sizlere. Bu önümdeki dönemlerde de bu konularda derinleşebilmek istiyorum. Numerolojinin de desteğiyle nasıl çakralarımızı destekleyebiliriz gibi konularda daha pratik bilgiler vermek istiyorum sizlere. Buradan tekrar hatırlatmak isterim ki numeroloji danışmanlığı vermeye devam ediyorum ve bu danışmanlığın inanılmaz kıymetli bir danışmanlık olduğunu söyleyebilirim sevgili takipçilerim. Kendinizi tanımak bana göre bu dünyada en kıymetli şey ve son zamanlarda yaptığım okumalarda bana şunu gösteriyor ki Bizler özellikle aileler olarak neredeyse bir klan halinde geliyoruz bu dünyaya ve her birimiz birbirimizin eğitmeni, danışmanı, zaman zaman yaralı, yaralarının şifacısı, zaman zaman da aynası rolünde geliyoruz. Bu nedenle aile okumalarının da ben ayrıca çok önemli olduğunu düşünüyorum büyük resmi anlamak konusunda. Yine böyle aile danışmanlıkları, ilişki analizleri almak isterseniz bunları da seve seve yerine getiriyorum. Numeroloji okumalarının neticesinde eğer kişi bir takım sorunları üstünde daha detaylı çalışmak isterse de bunlar üstünde gene bilişsel yenilenme metodu başta olmak üzere metafor terapi ve daha başka destekleyici yöntemlerle çalışarak danışmanlıklarda vermeye devam ediyorum. Evet, hem metafor terapi eğitimi ve uygulamaları, hem Emine Aktunç Demirbaş'tan almaya başladığım astroloji eğitiminin yanı sıra yirmi iki Şubat'ta sahneye koyacağımız tiyatro oyunu dolayısıyla çok yoğun bir döneme girdim. Emlak işlerim de bir yandan devam ediyor, numeroloji danışmanlıklarım da devam ediyor. Hayli vakt, bunların hepsi vaktimi aldığı için podcastlerimde bir miktar yavaşlama oldu. Fakat bugün kendime podcast'imin doğum günü dolayısıyla dedim ki Elçin, ekranın karşısına geçeceksin ve bir gün geçmiş bile olsa seni takip edenlerle birlikte podcast'inin doğum gününü kutlayacaksın ve keyif aldığın bu faaliyete zaman ayıracaksın. Hepinize tekrar teşekkür ederim desteğiniz için. Lütfen takip ederek ve paylaşarak kanalıma destek olun. Belki biri için hiç umulmadık bir kapı açılır edindiği küçücük bir bilgiyle, bir öngörüyle. Sizler de yapmak istediklerinizi ertelemeyin dostlar. Hedeflerinizi kağıda geçirin ve bunlara zaman ayırın, e, hatırlayın, okuyun ve plan yapmaya çalışın. Gerekirse yardım isteyin arkadaşlarınızdan, destek isteyin sizi motive etmeleri için. Önümüzdeki bölümlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.